Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağız bugün Redball 4 oynayacağız yine ve arkadaşlar hatırlarsanız önceki bölümde Ay Savaşı'nı bitirmiştik ve bu sefer mağaralar var. Mağaraları da bitireceğiz, ondan sonra süreli oyun oynayacağız yine birden başlayarak işte. Şimdi başlayalım. Dur. Şimdi başlayalım direkt. Animasyon var. Red Ball'un sevgilisi çukura düşüyor. Ondan sonra da Red Ball onu arıyor falan filan. Ondan sonra Red Ball sinirleniyor, atlıyor ve mağaralar başlıyor. Böyle bir animasyon. Aa, başladık. Bu arada siyah top en iyisi. Bu arada size şunu söyleyeyim. Patlayan kareler var yani. Nasıl diyeyim? Patlayan kareler var. Onlar çok tehlikeli. Diken fırlatıyorlar patlayınca. Kaçmamız lazım onlardan işte. Bak baba, bak böyle bak patladı, diken salgılıyor. O yüzden kaçmamız lazım bunlardan. Dikenlerinden. Şu an patladı. Patlayınca ölüyor tabii bu kadar. Şöyle alak hızlıca toparlayak ki. Bu arada interneti yine kapattım. Çünkü çok reklam veriyor. A, diken var, dur yavaşça, tamam. Son anda zıpladım. Burada da var. Patla. Tamam. Oğlum. Ya oğlum yıldızı nasıl görüyor? Dur dur dur. Ya çarpmadım ki. Ağzını sıçayım ya. Çarptım ben oraya. Ya şu yıldızı alamıyoruz ya. Öldür, tamam. Değme dikenleri. Dikenler var ya. <laughs> Sarı anahtarı aldık. Lan. Oyun kasma. Kasma kasma, bak kalbim duracak. Evet arkadaşlar, tekrardan girdim oyuna. Çünkü az önce da kastı, çöktü işte. Hangi bölümde olduğumu hatırlamıyorum. O yüzden rastgele bir bölüme girdim. Aa, ben bu bölümü oynadım. Patla. Sen de patla.
Hadi ya. Hızlı yapmamız lazım her işi. Aa, ben buraları oynamamıştım. Evet. Bak şu sarı yerden geçmemiştim. Tamam. Benim oynadığım bölüm bu. Yani sıkıntı yok. Uf, değmedim. Tamam ben en son burada kasmıştı. Kasmadı şu an. Niye kasıyor derseniz ben de bilmiyorum. Gigabyte'ım az herhalde. Aa bak yeni bölüm. Aa üstlerde patlayan kareler var abisi. Şöyle yapak. Dur bizi patlıyor patlıyor. Koş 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 tamam. Oha. Bir an uçuyoruz. Ya. Hadi hızlı yapmamız lazım her işi. Mavi anahtar. Mavi anahtardan. Aa checkpoint. Aa burada ne yapacağız lan? Şöyle mi yapacağım? Aa baba. Böyle yapacağız. Böyle çok zor da. Dur. Tamam. Yaptık zorlaca. Patla. Tamam. Oğlum iyi gidiyoruz en şakasız. Sarı anahtarı aldık abisi. Ve diğer bölüme geçtik. 64 seviye. Aa, araba var bir tane. Hey dikenli arabayla gideceğiz dikenlerden. Çünkü orada şey var işte. Bizde de mantık var yani. Beynimiz çalışıyor yani. O kadar da mal değiliz. Tamam. Mavi anahtar. Ve arabaya azıcık veda etmek zorundayım. Öldüreceğim ama. Patla. Sen ne kör bir karesin ya. Şimdi mi görüyorsun? Daha az önce ben orada. 1 saat 10 konuşamıyorum. Hızlı yapmamız lazım. Uy. Yeni bölüm. Oba. Şöyle zıplayıp atla. Şey var. Ya nasıl görmüyorsun? Lan! Şimdi mi görüyorsun? Az önce ben... Tamam. Sarı anahtarı al abisi. Oo. Oo, yes. Aha.
Ya tekrardan başla. Arabayı oraya ittim. Mallık yaptım. Hey, nasıl yapacağımızı biliyorum. Dur araba geldi gelsin. Böyle böyle yapacağız işte. Bizde de beyin çalışıyor yani, değil mi? Tamam. Burada da ne var? Uf. A kare var. Böyle gideceğiz yani. Mavi anahtarı aldık abisi. Uf, son anda. Zıpla. Şu yeni bölüm. Yeni bölüm diyorum. Yeni şey ya. Buraya çıktı lan ta. Tamam. Abi kolay ya. Eskiden çok zordu oyun. <gasps> Hayır. Son anda. Gördünüz mü? Son anda bak bir an altıma sıçtım he. Oha. Lan dikenli şey var araba. Lan ne yapacağız? Tamam. Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Red Ball sarıyor yani şakasız. Hızlı. <gasps> Geri nasıl gelebilirsin ya? Koş. Koş geldi. Tamam. Hadi git çabuk. İşimiz gücümüz var. Hayır. Geliyor. Tamam. Patlayan kareler var abi. Aa, merdiven. Çık. Tamam. Sinirden ağlayacağım. Al, ölürsem var ya çok pis söverim. Çünkü bir canım var şu an. Bir değil. Çarpıda bir. Patla sen de bir kare. Tamam. Hızlı gitmek. Aa, burada ne yapacağız? Ivy yedik. Burayı açtık. He, teker teker yapacağız bence. Yo. He, bunları patlatacağız ya beynime. Ama buraya gidilmiyor. Aa, gittik. Bu kareler vallahi kör. Şöyle göremiyorsunuz mu? Bu kareler göremiyorsunuz mu? Bunlar gerizekalı. Bak şimdi gideceğim oraya, şey olacak. Buradan geri çık.
<laughs> Delireceğim ya. Delireceğim ya. Delireceğim de. Aa, buraya geçmişim. Ben abi ne oldu şu an? Neyse. Aa bak. <gasps> Çok diken var. Yavaş geçmemiz lazım. Tamam. <gasps> Dikenli patlayan var ki. Tamam. Yavaş. Ya şuradan mı geç? Sarı anahtar. Şu anahtarı alamıyor. Alamıyor çünkü elsiz. Elsiz çünkü. Eli yok. Neden? Çünkü varoş. Varoş ne? Aa, ah. <laughs> Senin anne. Uf, tamam. Mavi anahtarı almayacağız yoksa dökülür. Önce yeşil anahtarı, ondan sonra mavi anahtarı şöyle. İşte benderecik. <gasps> Anne! Tamam. Hayvan gibi gittik abi. Ya başım nasıl? Vey vey. Tamam. Aa bak bak seni çak. Değmedim. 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 Bak değmedim. Bak değmedim. Değmedim. Al işte. Al işte. Ay ondan sonra niye sövüyorsun? Ben bu bölümü oynadım ya. Dur. Çık çık çık. Kaçıncı bölümde olduğumu da bilmiyorum ki. Bak. Sinirden ağlayacağım. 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 69'dayızdır inşallah. Tamam. Bir tık bir tık. Bu bölümde değildik ama olsun çünkü unuttum. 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 Şu yıldızı aramıyor. Elsiz işte. Arabayı göndereceğiz ondan sonra kendimiz. Tamam. İşte ben biliyorum abi ya. Gönder onu oraya. Ölsün o. Ters dönme araba. Oha. Dikenleri ne? Bir canım gitti. Olduk abisi. Ne oluyor? Düşünsünüz. Bak beni görmüyor. Kör işte kör. Kör işte. Kör bak beni görmüyor. Kör. Allah'ın. Kör gerizekalı kör. Şuradayım şurada. Şuradayım. Yeni mi görüyorsun? 9 saat önce ben oradaydım.
Şuradan da çıkamıyor. Elsiz işte. Bacağı yok, eli yok. Hiçbir şey yok lan bunun. Oh be. Lan! Ne? Ne? İnternet kapalı. Size göstereceğim. Allah belamı versin, internet kapalı. Bak. Bak internet kapalı. İnternet kapalı. Nasıl verebilirsin reklam? Nasıl? Nasıl? Bu oyunu arayıp avukata gönderiyorum. Reklam. Vay. İnternete bağlı değilsiniz. Git. Reklam vereceksin değil mi? Reklamı sokacağım böyle anama. İnterneti aç diyor. Reklam vermek için değil mi? Yemem ama ben. Yemezler onu. Hadi başla sen de. Çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık. Ömrümü bitirdi şu şeyler. Yer işte. Adam akıllı şuraya oturup video çekelim diyoruz. Olmuyor. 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 Adam akıllı video çekemiyor şurada oturup. Hı? Patlıyor hepsi teker teker. Bu oyunun yapımcısına bir sövmek lazım da. Bakalım ne zaman sövmek. Aa, oyunun bug'ını buldum. Uf, son anda. Tamam. O lazerler mazeller. Sıkıp duruyorlar abisi. Patlayan kareler cartı curtu. Ya lazerler mazeller. Canımı götürüyor it köpek. Şerefsiz. Saygısız. Mal kare. Evet. Tamam mı bitiyor? Reklam verme. İnternet kapını. Lazer atıp duruyor abisi. He. Değmedim. Değmedim bak. İlla sövdürecek. İlla sövdürecek beni.
Sövmeden. Sövmüyorum da zaten. Sinirden söveceğim. Sen de patla 2 dakika. Senin dikenlerinin ağzına sıçayım ağzına. Dikenlerinin var ya. Aa böyle o. Oha, ben burayı nasıl geçeceğim? Dur geçerim. Senin anneciğinin. Tamam. Şuna şu yıldızı alayım, lazerleri izin verin. Ya oy. Oy ya. Sarı anahtarı almamış. Oh, son anda cartı curtu oldu. Hadi sık artık. Heh. Rahatız abi bence. Hoppala. Hoppala ve hoppala. Cartı curtu. Oo. Mavi, yeşil, sarı anahtar var. Aa, çok sıkıntı baba baba. Dur hadi. Tamam aldık abi. Aa, çok zor lan buradan geri gitmek. Senin oyun diye anana bir söveceğim de. Bakalım hangi gün. Yürü. Bak abi. Şöyle yapsam. Hadi. Yes. Hiçbirine değmedim. Hiçbirine. Lazerler carttı curttular. Patlayan şey. Oh, son anda kaçtım. Dur inşallah ölmeyiz abisi. Sarı anahtarı da aldık sadece. Şu an hangi anahtar kaldı? Mavi. O da buralarda. He tamam. Buralar kolay bizim. Bizim profesyonelimiz. Uf. Tamam. Ve tamam. Oh be. Aa, başarının kilidi açıldı ne? Mükemmel asker. Mükemmel asker diye bir şey. Bu oyunu bir daha oynayanın var ya. Abi çok zor ya. Tut tutun. Tutun tutun tutun. Tamam. Şimdi oradan gelecek, tamam. Ezberledim. He, böyle böyle gideceğiz ama yıldızı alamadım oradan. Orada yıldızım. Hadi şu yıldızı alayım. Hayır, bir canım kaldı. Yıldızı alamadım. Yıldızı alamadım. Dur yıldızı alacağım. Yıldızı acaba almasın mı? Şu an bir canım var. Riskli, çok riskli. Yo almayacağım. Zaten ne işe yarıyor ki? Ayvayı yedik. Benim bu bölüm çok zor.
Car car welder. Abi nasıl yapacağız şu an canım bir. Riske. Patla çabuk. Çabuk patla. Çabukçasına. Tamam. <laughs> Şerefsizin oğlu geldi önünden geçti. Haram zehir zıkkım yarına çıkama inşallah. Böyle bölüm yapılır. Sinirden ağlayacağım. Bu bölümü. Bu mağaralarda. İlla koltuğu kırdırtmamı istiyor. Şurada. Ağlayacağım, ağlayacağım, ağlayacağım. Ağlayacağım nokta. Hangi bölümdeyiz ya biz? Ha bu bölümdeydik en son. Senin oyun. Ya bak bir kere vuruyor alt tarafı. Çık ya. Ya yine bir canım var. Abi sinirden ne yapacağımı. Bak şu bölümden nefret ediyorum. Bu nasıl bölüm? Tamam. Hadi. Yes. Yaptık. Vallahi yaptık. Şu an tek sıkıntımız şurayı. Yes be. Gel boss. Ve evet. Boss'a baksana oha. Oyundaki son boss. Yani en güçlü boss. Baksana dev gibi. Dev gibi. Üstüne de böyle buz yağdırıyor ve onunla ölüyor. Tabi sadece onun. Dur. Tam ortaya gelsin vurayım. Tamam. Ben vurmadım zannettim. Vurduk abi. Hadi. Ah. Yolla. Tamam. He. Altından geç. Dur. Ya altından mı geçemiyorsun ya? Çok kolay. Ya değme. Sinirden ağlayacağım. Ağlayacağım. Bu oyunu yapanın var ya ben. Tamam yaptık. Dur değme, şu an bir canım var. Vallahi çok pis. Lan değme değme. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım sinirden. Tamam. Dur dur dur. Değmiyorum bak değmiyorum. Dur. Şimdi sola. Tamam hadi şu boss ölsün. Bu arada bu boss ölünce bir lazerler mazerler çıkıyor işte. Kesin bilmiyorum. Ya bu kadar şey. Ağlayacağım bak ağlayacağım ağlayacağım. Bu oyun saatte yaptığımı zannediyor bu ya. Değmiyorum. Değmiyorum.
Al öldüm ki ben. Boss öldü ama şimdi yine bir şeyler olacak zaten. Sevgili geliyor. Lazerler mazerler. Bu lazerlerin anasına. Anahtarları ala ala bunları kurtaracağız sevgilimizi. Sevgilimizi kaçırmış it köpek kareler. Cani herifler sizi. Aa, kurtardık sevgilimizi. Ve çukur kapanıyor. Ve aşk yaşıyorlar işte. Seviniyorlar böyle falan filan. Çukur kapanıyor. Ve arkadaşlar. Ve şu an komple Red Ball'u bitirdik. Ve arkadaşlar şu an komple Red Ball'u bitirdiğimiz için artık süreli oynayacağız. Ben zaten size göstermiştim süreliyi. Neyse arkadaşlar bu videomuz o kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.